Bundan dolayı yabancı kontenjanını sıkıştırması dolayısıyla da daha farklı bir tercihe yöneldi İsmail Kartal Fenerbahçe'de. Egemen ve Bekir savunma göbeğinde bu maçta görev alıyor. Kadleç sol bekte. Fenerbahçe 46 puanda. Bu maçın önemli anlarını, özet görüntülerini ve diğer tüm maçların önemli anlarını, gollerini Lig TV.com.tr'den takip edebileceğinizi hatırlatalım sevgili seyirciler. Muhteşem bir atmosfer Konya'da. Yine dolu tribünler. Bu güzel atmosferde keyifli, güzel, tempolu, bol gollü ve centilmence bir maç diliyoruz 22. haftada. Ali Palabıyık maçın hakemi, Erdinç Sezertam, Hakan Yemişken yardımcı hakemler, 4. hakem Ümit Öztürk, ilave yardımcılar, 5. hakem Alper Ulusoy, 6. hakem Özkan Çeliker.